Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Spezzy. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi CraftRise'da Bedwars oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlar kısmında görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Lan bu adamla ne kadar çok benziyoruz birbirimize, şuna bak, bayağı benziyoruz. Evet arkadaşlar, başladık gördüğünüz gibi şu şekilde hemen on ikiye üç yapacağız ve yan base'e doğru yola çıkacağız efendim. Şöyle gidelim yan tarafa doğru. Bu arada arkadaşlar bu videomuzun konusu da hızlı yol nasıl yapılır olacak. Şu şekilde böyle hızlı yol yapmak istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Az sonra öğreteceğim ama önce yanı kırmam gerekiyor. Şöyle ben bunu yiyeyim arkadaşlar. Geliyor mu? A F K mı la o? A F K'la galiba. Neyse arkadaşlar, buradan kusura bakmasın, çok selamlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar her şeyden önce bence yapmanız gereken yol şu şekilde yan bir şekilde yapacağımız yol arkadaşlar. Buradaki mesele ne şimdi size anlatıyorum. Shift'e basılı tutuyorsunuz ve tam ortalıyorsunuz burayı. Hiç fark etmez. Hatta şuradan da yap, şuradan da yap, hiç fark etmez. Bastım. Shift'ten çektim, sonunda bastım. Bu tamamen timing'e bağlı bir şey. Bak mesela düştüm. Allah kahretsin, rezil oldum. Tamam şimdi bak şöyle şunları şunu koyalım arkadaşlar. Şuradan bayağı bir blok aldım. Mesela yeşil kırılmamış, yeşile gidelim. Bakın çapraz yolda şu şekilde. Ucuna getiriyorsunuz. Butterfly yapmak her zaman e, çapraz yolda en iyisidir arkadaşlar. Tamamen timing'e bağlı bir şey. Eliniz alışacak. Bu mesela tam düşme sırasında shift kaldır bas, kaldır bas, kaldır bas. Yani şeyle e, blokla bitişi ve sonu arasında arkadaşlar o aralığı belirlemeniz gerekiyor kesinlikle. Şuradan bir demir set alalım. Şurayla bakın arkadaşlar, şu tarafla yani şurayla şura arasındaki o boşluğu bilmeniz gerekiyor. Nerede düşüp nerede düşmeyeceğiz. Aa böyle alıştırma yapabilirsiniz bak, gördünüz mü? Şudur abi. Budur yani, bu şekilde yapabilirsiniz derken mor ortaya gitmiş. Biz de onu gidelim öldürelim yani o zaman. Yoksa ortayı toplayacak. Ha mor elendi, anlamadım orada ne oldu? Düştü mü o, ne yaptı ya? Tamam bak ortayı da biz topladık güzel bir şekilde. Yani bu oyun garanti bizde oluyor. Ekstra olarak da arkadaşlar şimdi size nasıl çaprazı yapabileceksiniz onu göstereceğim daha iyi bir şekilde. Bu arada turkuaz orada, ben şuradan base'ime gitmeliyim hemen hızlıca. Vallahi biliyorum da yeter inşallah. Tamam kırıldık. Biz en iyisi şuradan şeye gidelim. Ortaya gelen biri var mıymış? Ona bakıp ona gidelim. Az önce biz nereden geldik ya? Arkadaşlar Creative gibi sunucularda bunu daha iyi deneyebilirsiniz. Daha iyi öğrenebilirsiniz. Ama çapraz yol yaparken dediğim gibi size Butterfly'ı öneriyorum. Şu iki parmağınızla bastığınız klik şekli. Onu öneriyorum kesinlikle. Şuradan elmas kılıç da alalım. Şuradan bir hemen basalım şunu. Şunu şunu şunu. Tamam yani arkadaşı kesebilecek potansiyeldeyiz şu anda. Ben her şeyden önce şunu bir daha göstermek istiyorum. Şimdi bu yukarı doğru yaptığımız yolu nasıl yapıyoruz diye sorarsanız. Bu da arkadaşlar yani şundan bahsediyorum. Bu hızlı yolu nasıl yapıyoruz diye sorarsanız. Bu da çok hızlı bir yol. Ve e, Skywars'ta bayağı etkili oluyor. Bunu da arkadaşlar yapmanın yolu Butterfly dediğim gibi, yani jitter, Butterfly yolları yapmanızda bayağı yardımcı olabilecektir. Ha tabi en iyisine şey diyorlar, drag click için en iyisi o diyorlar yani. Ama çapraz yol şu şekilde yani arkadaşlar bakın. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada da Turkuaz arkadaş buraya gelmiş. Onu da bir keseyim ben. O ortayı mı toplamış, ne yapmış? Onu bir keseyim ben hızlısından.
Tamamdır. Oraya kale yapmış herif. Tamam, attık arkadaşı. Ben burayı ne ile patlatayım? Şununla kırayım. Ya herif buraya kale yapmış. Şöyle ben bir kapatayım. Nerede lan bu yatak? Bu yatak nerede lan? Şurada kalıyor biraz. Tamam, gene kestik. Hah, buldum ben sonunda. Adam ne yapmışsa öyle. Şunu attım. Arkadaş uçtu zaten. Ve güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Diğer partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki parttan selamlar. Bu arada tek şu pek değiştim. on ikiye üç oldu. Tabii ki çıkıyoruz hemen. Şuradan şunu aldım, şunu aldım. Yana doğru gidiyorum. Yani bu, bu sefer yanım biraz şey gibi. Bak arkadaşlar, böyle yukarı doğru yol yaparak da yol yapmış sayılırsınız bu arada. Şöyle ben bir bu arkadaşı atayım. Çok güzel bir şekilde onu aşağıya attım. Çok güzel. Şu an V S'ye gireceğiz. Lan bazen benim mouse'um vurmuyor abi. Yani şuna tıklıyorum, vurmuyor. Arkadaş geliyor. Biz gelmeden. Aa, ben ona niye vuramadım? Çok saçma. Kırıldık. Bay bay diyelim dostum buradan sana. Ya bu aralar ufak droplanmalar yiyorum. Tamamen CraftRise kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızıya doğru mesela çapraz bir yol yapalım. Hızlı bir yol. Şimdi bakın, gördünüz mü? Köşeye sabitledim. Aynen bu şekil. Aynen bu şekil. Ya tabi buradan baktığında basit gözüküyor ama normalde zor yapması biraz, ama yapacağınızdan eminim ben. Şimdi bu arkadaşı da kırdık güzel bir şekilde. Bu arkadaş şu an çok iyi. Ben o yüzden şuradan kaçmak istiyorum. Tamam, bu arkadaşı da attık, görüşürüz diyelim ona. Orkamda ne yapıyor lan o deli? Şuradan bir demir set çektim. Ya Turkuaz ortayı topladı. O kötü oldu. Şöyle ben de bu ortayı toplayayım. Ya mesela Turkuaz orada şu an gelse, aa, moru kırıyor. Tamam, çok güzel, moru kırıyor. Ben de turkuazı kırayım. Ben de turkuazı kırayım, işte bu, herkesin yatağı kırılsın. Oley. Evet. Tam bu ortayı toplayalım, bizim işimize bayağı yarayacak. Çünkü adamla şu an eşit değiliz. Adamla eşit olacağız yani en azından. Mor da bu arada bize mi geliyor? Şunu da aldım. Hadi şunu da alalım gidip. Sonra turkuazdan şey yaparız, kasılırız. Ah! Ah! Ay, altıma s**tim. Neyse arkadaşlar, bu şok bize on yıl yeter. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup video like atıp yorumlar kısmında görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Saygılar, sevgiler efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yokluğuna dair. Bu akşam her yanımda ağrı, sanki tüm sıkıntım olmamana bağlı. Yerimden kalkacak halim yok, hayır. İçimde kim birikti yokluğuna dair.